Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine aynı oyunu oynuyoruz ama biz Shrek adasına geldik. Yanımda yine Yenilmezler tayfası var. Evet, kutuyu al.
Hmm. Çilek hayatı olsun. Bunlar da ne alabiliyor?
Ben gidiyorum. Koş koş.
Nereye gidiyorsun lan? Orman bir paralı. Tamam, bir paralı. Köprü.
Ben gidiyorum.
Nasıl gideceğim?
Gelirsin, ben gidiyorum. Oğlum buradan atlayacak mıyız?
Nereden atlayacağım?
Gel birlikte atlayalım oğlum.
Oğlum ben korkuyorum.
üç, iki, bir.
Ha, ben herkesten atladım.
Baba bro.
Ee,
Aa, Shrek var şurada.
biliyor musun bu oyun normalde paralı.
Harbiden mi?
Ne, ben ne sürüklemem gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor?
Bilmem. Dur, Shrek'in yanına git.
Ne yapmam?
Shrek'in yanına git. Hey, you get over here.
Geldim.
My sister happier rate. But no. Ha.
Ne demek bu?
Şey demek şimdi. O ben İngilizce mi biliyorum? Ben İngilizce bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Ama yardım gibi bir şey dedi galiba. Help diye, sonu help'ti.
Ee, gelsene bir inceleyelim haritayı. Bana doğru gel.
Lan! Bana bak, ben takla atıyorum.
Bakayım. Aa, ben de atabiliyorum. İki kere basınca oluyor.
Aa, hediye al diyor. Hediye alıyorum ben. üç yüz para. Oo, zengin oldum.
Nereden hediye alınıyor? Ben de geldim.
Hediye al yazıyor direkt. Ekranda, ekranda.
Ekranda hediye al. He, aldım onu ben.
Oğlum bunları nereden alıyorlar?
Ne? Dur onları takip edelim. Bitti. Arama.
Hayır, bu şeyleri nereden alıyorlar da götürüyorlar?
Ben bitti satın aldım.
İksiri nereden satın aldın?
Dur bakalım. Onları izleyelim. Onları izleyelim. Nerede aldıklarını öğrenelim. Hadi atla. Yapabilirsin. Tamam. Çek. Tamam. Nereye gidiyor? Gel takip edelim. Yere gidiyor. Ya başla şeyini al. Başla şeyi. Kanka başla şeyini al. Burada eşyaları var. Onları götüreceğiz.
Neleri götüreceğim?
Başla, başla şeyi var ya orada. Aldın mı onu?
O üç yüz tane aldım. Oğlum ben bunları neden zıpladığımızı alamıyorum? Tabii karakterimi zıplayacağım. Ben karakterimi.
Anladım bu niye böyle. Çünkü burada ağaç falan var. Bunları yapıyorsun. Ödülleri al diyor. Ödül alıyorum. Ödül aldım şu an. Ama galiba.
Nasıl bir ödül?
Bilmem. Yani şu ağaç yaptım. Ağaçtan çıktı.
Nasıl?
Sen göremezsin. Sadece ben <laughs> görüyorum.
Görüyorsun bak burada ağaç. Ödül al.
Ha, evet gördüm işte o.
O para geldi.
Bana da geldi işte.
Sadece şunlara bak.
Ha evet geldi bana. Bak şimdi ben ne yapacağım. Bak izle beni. Bir dakika. Bak bir beni izle. Bir dakika ya. Oğlum alamıyorum. Eşyalar aslında burada şu an.
Evet ama, ama alamıyoruz. Neden bir şey al?
Hepsi burada bütün eşyalar.
Hafif bir şey alalım hafif. Aga ben alamıyorum. Neden? Belki başlayan bir şey. Ha, oyun mu bozuk değil mi ya?
Oyun mu bozuk biz mi bozuz? Aa para üç paralar yazıyor. üç paralara basmalıyız.
Eee? Ha şurada bir şey var. Sıfır para var. Güç istasyonu ha? Gel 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 buradan buradan.
Neredesin?
Para yok. Güç istasyonu al. Ha bak oldu sonunda. Güç istasyonunu al. Bak bak. Bak şimdi alabiliyorum. Alabiliyor musun?
Yo.
Acaba şuradaki mavi şeye bak. Mavi şeyler yok ya.
Ha evet. Şimdi gördüm.
Benim sayemde. Birazcık evet ben hatalı yaptım. Tamam. O sonunda be.
Bir Kasım var. Oğlum sen o kadar şeyi nasıl götürüyorsun?
O kadar şey ben götüremiyorum. Bakalım.
Ben bir, bir tane götürebiliyorum.
Ben de. Aa şuradan güç almamız lazım. Bir daha bak.
Ha tamam. Tamam. Aa sanırım götürebiliyorum.
Arkadaşlar video burada bitiyor ve diğer bölüm, yani di- bunun devamı diğer bölümde.